Bir yakınının düğününe giden Ahmet'in hayatına yön veren ilkokul öğretmeni karşısındadır. Utana sıkıla yanına gider. Hocam beni tanıdınız mı diye sorar. İhtiyar öğretmen gözlerini kısar, Ahmet'i şöyle bir süzer. Hayır oğlum, tanıyamadım der. Ahmet şaşırır ve hocam nasıl tanıyamadınız diyerek yıllar önceki olayı anlatır. Benim ilkokul öğretmenimdiniz. Bir gün sınıfta bir arkadaşımızın saati kayboldu. Çocukluk işte. Saati o kadar çok beğenmiştim ki alıp gizlice cebime atıverdim. Tabii arkadaşım haklı olarak saati kaybolduğu için hemen size söyledi. Siz de hızlı bir şekilde çocuklar herkes tahtaya çıksın ve ellerini de iki yana kaldırsın, arama yapacağım demiştiniz. Ben o kadar çok korkmuştum ki kalbim yerinden çıkacaktı. Hırsız damgası yememe birkaç dakika kalmıştı. Bacaklarımın titrediğini ve yüzümün alev alev yandığını hatırlıyorum. Tüm bu düşüncelerle boğuşurken dediniz ki herkes duvara dönsün ve gözlerini de kapatsın. Sonra tek tek herkesin üstünü aramaya başladınız ve işte o an gelmişti. Yüzünüze bile bakamıyordum. Cebime elinizi attınız ve saati aldınız. Daha sonra hepimize yerlerinize oturun dediniz ve tek kelime etmeden saati sahibine verdiniz. İçimden herhalde ders sonunu bekliyor bana kızmak için dedim. Bekledim, bekledim. Birkaç gün bekledim ama siz bana hiçbir şey demediniz. Saati benim aldığımı kimse bilmedi. Ben de niye bana bir şey demediğinizi bilemedim. Ancak hocam ben o günlerde kendi kendime bir söz verdim. Hangi durumda olursam olayım kesinlikle bir daha hırsızlık yapmayacağım. Şimdi böyle bir olayı nasıl unutursunuz hocam? Öğretmen genç adama gülümseyerek o anı ben de hiçbir zaman unutmadım oğlum. Ama ben hırsızlığı yapan çocuğa karşı içimde bir kin oluşmasın diye öğrencilere gözlerinizi kapatın sizleri arayacağım dediğimde ben de kendi gözlerimi kapatmıştım. O kişinin sen olduğunu ben de bilemedim oğlum. Ahmet yıllar önce aldığı dersten bir ders daha çıkartmıştı. Tüm öğretmenlerimize canı gönülden selam olsun.